Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. 21 Temmuz 8 Ağustos arasında retro, fakat 3 gün öncesi 3 gün sonrası da yeni bir şeylere başlamamak çok daha iyi olacaktır. Çünkü S pozisyonda oluyor o zaman da. Merkür Retrosu sadece ekslerin dönmesi ya da elektronik alet almama mevzusu değildir. Bunu öğrenmek isteyenler de var ki bence de bilmelisiniz. Şimdi Merkür bizim gezegen olarak baktığımızda astrolojide zihnimizi temsil ediyor. Ve bunun retro olması demek aslında bizim bazı konularda görmezden geldiğimiz, böyle halı altına süpürdüğümüz konuları şöyle bir gün yüzüne çıkarıp aslında yarım kalan, el atmadığımız işlerimizi de halletmemiz için çok uygun zamanlar. Yani Merkür Retro'da neler yapabiliriz? Eski ilişkilerimize dönme sebebimiz de budur aslında. Orada yarım kalan bir şeyler vardır ve zihin bunları hatırlar. Yeni biri olsa da hayatınızda eskiyi mutlaka dönmeseniz de hatırlarsınız. Bu aynısı yapılan işlerle de alakalı. Onun için yeni bir şey başlatmayın diyoruz. Çünkü yarım bıraktığınız işi tamamlamadan, oradaki konuları halletmeden ileriye gittiğinizde aksaklıklar yaşarsınız. Bu problemleri de bunun için yaşıyorsunuz zaten yeni başlattığınız işlerde. Onun için Merkür Retrosu'nu iyi anlamaya çalışalım. Hepimizin evinde Aslan Burcu, yani doğal doğum haritalarında Aslan Burcu hangi evi kesiyorsa o alanlarda bir durup yeni bir şeye başlamadan önce bizim neleri yarım bıraktığımızı, neleri halletmemiz gerektiğini, bu ikili ilişkilerimiz olabilir, bu yakın çevremiz olabilir. Bu aslında işimizle alakalı durumlar olabilir, ruhsal olarak kendimizle ilgili durumlar da olabilir. Aile, anne, babayla da olabilir. Yani hepimizin doğum haritalarında Aslan Burcu hangi evi kesiyorsa o alanlarda yeni bir şey başlatmayıp kendimizde yarım bıraktığımız ne varsa onları tamamlamamız için bu süreci değerlendirelim. Tabii ki de yükselen burçlarınıza göre kısa kısa da olsa anlatacağım. Yazıyla da olabilir, belki de video çekerim, bilmiyorum. Ama bu süreci yeni özellikle de gerçekten de kibirden uzak duralım. Söylediklerimize çok dikkat edelim tüm burçlar. Aynı zamanda da elektronik alımıyla alakalı ya da yedeklemelerle alakalı dikkatli olalım diyorum. Hepinizi öpüyorum.